Skinlerimi göstereceğim ama skinler öyle güzel ki ve dokuz yüz tane var. Hadi başlayalım. İlk önce Deadling'ler var. Böyle görüyor musunuz altı kollar. İkinci böyle uzunlar var. Üçüncü iki kafalılar var Mine Bay'deki gibi. Dördüncü yarım şeyler, yarım vücutlular var. Beşincisi uzunların iki kafalı hali var. Böyle. Sonra altıncısı Deadling'lerin iki kafalı hali var. Yedincisi böyle kanlı vardınlar var. Sekizincisi böyle giantlar var. Dokuzuncusu böyle küçükler var. Sonra da kanlı kollular var. Sonra bir de konsey hali var. Arkadaşlar bu kadar da linki unuttum. Yani linki veremeyeceğim. Ama eğer siz YouTube'a Boralo e, Skin M C Pacık yazın, belki bulabilirsiniz. Görüşürüz, bu kadar da.